Bu videomuzda Git'te branch kavramına bakıyoruz. Sadece branch değil, merge kavramından da bahsedeceğiz. Öncelikle bakın, yeni bir dosya dizini oluşturduk. İsmini öğret dedik, yani klasör ismi öğret. İçerisinde herhangi bir şey yok. Bunlar sadece derleyici tarafından otomatik olarak oluşturulan dosyalar. Şimdi terminal kısmına geliyorum. Terminal kısmında ilk komutumu yazıyorum. Bunun Git tarafından takip edilmesini istiyorum. Git init komutunu yazdık. Şimdi dikkat edin. Versiyon kontrol şeklinde burada bakın. Master ismini verdiğimiz bir yapı bizi karşılıyor. Bu yapıya branch ismini veriyoruz. Türkçe dal olarak çevrilebilir. Fakat dostlar, bu dal kavramını siz iş olarak düşünün. Yani temel bir iş var. Bu işe master iş ismini veriyoruz. Master branch. Daha sonrasında bunu küçük küçük parçalara ayırarak birleştireceğiz. Daha doğrusu buna küçük küçük parçalar ekleyeceğiz. Mesela diyeceğiz ki Java Spring Boot projesi yazıyoruz diyelim. Controller branch'ini oluşturacağız. Orada kodları yazacağız. Sonrasında master'a ekleme yapacağız. Böylelikle master giderek büyüyen bir program haline gelmiş olacak. Ne demek istiyoruz? Şimdi branch kavramına geçmeden önce dediğim gibi default olarak, varsayılan olarak master ismini verdiğimiz branch geliyor. Fakat master slave genellikle kölelikle bağdaştırıldığı için GitHub tarafından bunun master kelimesi olarak değil main olarak kullanılması önerilir. Bir zorunluluk değil, bir tercih meselesi, fakat bazı özellikle siyahi insanlar bunun kölelikle bağdaştığını ifade ettiği için bunun main olması gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla git branch diyorsunuz. Sonrasında modify kelimesinin kısaltması M harfi ve yeni branch isminizi yazıyorsunuz. Main olarak yazdık. Bakalım branch ismimiz gerçekten değişmiş mi? Konsolu sildik ve buraya tüm branchleri görmek için git branch komutunu yazıyorum. Şimdi git branch komutunu yazdık. Bu arada şu an bakın neden çıkmıyor diye düşünebilirsiniz. Bakın ısrarla yazın, çıkmaz. Çünkü siz şu an hani hiç commit yapmadınız. Burada yapmanız gereken öncelikle bir commit işlemini gerçekleştirmek. Şimdi ben öncelikle commit yapmadan önce buraya geliyorum. Nokta git ignore dosyasını oluşturuyorum. Çünkü dostlar, bunların takip edilmesini istemiyorum. Nokta idea diyorum ve öğret nokta tarayıcı, daha doğrusu derleyici tarafından oluşturulan bu dosyaların takip edilmesini istemiyorum. Bakın git add nokta diyebilirsiniz. Git add nokta git ignore yazıyorum ben. Sonrasında git commit ile ilk defa bir first commit'imi oluşturuyorum. Tabi öncelikle -m parametresini, bayrağını kullanalım. Ve buraya diyelim ki first initial commit mesajını yazdıralım. Şimdi konsolu temizliyorum. Bakın tekrardan git branch yazacağım. Git branch yazıyorum.
Bunu yazdığımda bakın artık branchler çıktı. Şu an sadece main branch'im var. Yani diyelim master'a geri dönmek istiyorsunuz. İsmini master olarak daha doğrusu değiştirmek istiyorsunuz. Git branch, bakın modify diyorsunuz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben master olarak bırakacağım. Şimdi master branch'im var. Bu arada sadece git ignore dosyası burada bakın commit edilmiş. Diğerleri turuncu, yani takip edilmiyor anlamına geliyor. Ben şimdi projeme yeni kodlar eklemek istiyorum. Dolayısıyla hani doğrudan master'da bu işlemleri yapmayacağım. Öncelikle şunu da göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi öğrette yeni bir dosya oluşturalım. File diyelim. Buna diyelim ki master.md. Bakın. Bunu ben master'da yazdım. Master'dayken yazdık. Şu an master branch'ine yazdık. Daha iyi anlayın diye böyle yazıyorum. Bunu dostlar stage alanına ekliyorum. Sonrasında tabii ki de commit edeceğim. Git commit -m diyorum. Buraya diyelim ki şöyle diyelim master.md eklendi olarak yazdık. Şimdi bakın ilk commit'imizi yazdık. Konsolu siliyoruz. Commit geçmişine bakalım. Daha doğrusu ikinci commit'imizi yazdık. Git log one line. Bakın ilk commit'te first initial commit mesajını yayınlamıştık. Şimdi ise master md eklendi mesajını yayınladık. Şimdi geliyorum bakın. Dikkat edin, buradaki dosyalara çok dikkat edin. Master md var. Diğerlerini zaten biliyorsunuz. Yeni bir branch oluşturacağım. Hiç checkout'lı komuta değinmeye gerek yok. Hani ama eski bir projeyi de gördüyseniz yine de değinelim. Bakın eskiden şöyle yazılıyordu. Git checkout diyorduk, -b diyorduk. Yeni branch ismini yazıyorduk. Ben yeni bir özellik ekleyeceğim. Feature diyorum. Örneğin controller kodlarını yazacağım. Bu arada bazıları şurada iki nokta koymayı deniyor, hani daha düzgün gözüksün diye. Fakat bu hata verir dostlar. Bakın gösterelim. Bakın syntax hatasını veriyor. Dolayısıyla iki nokta burada kullanmayın. Ben bakın git checkout -b diyerek feature controller isimli bir branch oluşturacağım. Yani yeni bir iş oluşturacağım gibi düşünebilirsiniz. Bu dal sayesinde hemen bu arada buna geçişte yapacak. Bakın şimdi dikkat edin, yukarıda master yazıyor. Ben enter'layacağım. Bakın enter'lıyorum. Dikkat edin, yukarıda hop feature controller branch'ine geçiş yapmış olduk. Şimdi ben tekrar diyelim geri dönmek istiyorum. Git checkout diyeceğim. Master olarak yazacağım. Ama bunu enter'lamadan bakın dikkat edin. Şu an feature controller'dayız ve master branch'te yazdığımız master md, öğret, git ignore hepsi buraya geldi. Bakın master'dan oluşturduklarımızın hepsinin buraya geldiğini görmektesiniz. Bu çok önemli. Hani şu an feature controller'dayız ama dosyaları görebiliyoruz. Şimdi git checkout master diyerek bakın master'a geri döneceğiz. Master'a geri döndük. Şimdi gelelim, dedik ya bu eski komut artık bunun yerine daha anlaşılır. Hani checkout yerine mesela switch olarak değiştirmişler. İkisi de çalışıyor. B yerine create olarak değiştirmişler. Create'in kısaltması. Bir tane daha oluşturalım. Mesela Java Spring Boot projesinde servis paketi kodlarını yazacağız diyelim. Enter'layalım. Bakın şimdi dikkat edin. Master'daydık. Yukarıya dikkat edin. Burada Master branch'ten bakın feature service'e geçmiş olduk. Şimdi ben tabii kısa yoldan da hani burada tekrardan bu arada geri dönmek için git switch master yazarak bakın master'a geri gidebiliyorum. Burada IntelliJ IDEA kullanıyorsanız yukarıda bakın new branch seçeneği var. Buradan dostlar siz kısa yoldan hani kod yazmadan da yapabilirsiniz. Mesela feature repository branch'ini oluştururuz. Bakın bu şekilde. Ona geçiş sağlamış olduk. Şimdi adım adım gidelim. Yani bu arada tabii mesela repository'den tekrar master'a dönüp tekrar servise dönmeye gerek yok. Direkt hani şöyle kafanız karışmasın, hep öyle yaptık. Direkt dostlar neye döneceksiniz onu yazın. Feature diyorum. Sonrasında controller'a ben dönmek istiyorum. Bakın şu an controller'a döndük. Artık gelelim bir şeyler yazalım. Geliyorum, sağ tıklıyorum, new diyorum, file diyorum. Burada ben controller.md oluşturayım. Sonra buraya geliyorum. Controller olarak yazıyorum. Hemen bunu zaten bakın status yazarsak sadece bir dosya var dikkat ederseniz. Sadece controller'ı oluşturduk. Dolayısıyla noktayla hiç kafamız karışmadan ekleyelim. Sonrasında git commit diyelim, -m diyelim ve burada controller kodları yazıldı. Controller kodu yazıldı. Enter'ladık. Şimdi bakın yeşildi beyaza dönecek. Bakın beyaza dönmüş oldu. Commit yaptık. Şimdi biz bu commit'i nerede yaptık? Controller branch'inde yaptık. Biz diyelim bakın diyelim master'a geri dönmek istiyoruz. Checkout dedik. Bakın master'dayız şu an. Ama ne görmektesiniz? Master'da controller.md dosyası yok. Dikkat edersiniz. Bakın tekrar geri dönüyorum. Feature, controller, checkout diyorum. Şu an controller'dayız. Burada control.md oluşturduk. Tamam biz burada işlemlerimizi bitirdik diyelim controller'da. Biz bunu master eklemeliyiz. Ne dedik? Master ana program dedik. Giderek buna eklemeler yapıla yapıla büyük bir program haline gelecek. Bunun için birleştirmek anlamına gelen merge komutunu yazacağız. Öncelikle konsolu temizliyorum. Sonrasında bakın şu an master'da olduğuma dikkat edin. Master'la birleştireceğim. Git diyorum, merge diyorum. Ne ile birleştireceğim? Diyorum ki ben bunu feature controller işiyle birleştirmek istiyorum diyorum. Bakın enter'ladık. Hop, hiçbir hata şu an vermedi. Bakın hata verdiği durumlar da olacak. Fast forward dedi. Controller md dedi gibi gibi bir file eklendi gibi bize diyor. Hani controller.md oluşturmuştuk. Şimdi bakın kendisi otomatik olarak bu arada commit yapmıştır. Siz şöyle gelin. Git status deyin. Bakın commit edecek hiçbir şey yok. Çünkü kendisi commit yapıyor. Buna dikkat edin. Eğer sorun olsaydı kendisi commit yapmazdı dostlar. Şu an sorun olmadığı için yaptı. Bakın git log one line yazalım. Loglara bakalım. Şimdi burada first initial commit dedik. Sonra master md eklendi dedik. Burada hatırlarsanız biz feature controller'da da controller kodunu yazmıştık. Şimdi hani burada gözükmüyor diye dert etmeyin dostlar. Bu kendisi merak etmeyin. Commit yaptı. Git reflog yazalım. Bakın.
Şöyle bu arada WQ yazarak böyle çıkabiliyorsunuz dostlar. Konsolu temizleyelim. Bir daha yazalım. Git reflog. Küçültelim. Küçültelim. Evet, bakın küçülttük dostlar. Burada bakın merge işlemini görebilirsiniz. Bakın merge kodu burada bildirilmiş. Hani dilersek tabii bunu geri de alabiliriz. Hani o konularda kanalımızda mevcut bakın. Burada bunun zaten ID numarası mevcut dostlar. Şöyle gelelim. Burada WQ ya da CLS diyelim. Bakın geliyorum ben diyelim git checkout dedim. Tabii şu an bunu yazsak hani bu son işlem dostlar. Hani bu son işlem olduğu için daha önceki bir ID'yi yazmanız gerekir. Bakın git reflog olarak yazdık. Hani burada merge işlemi yaptık ya biz dostlar diyelim bakın buna dönmek istiyoruz. Buna dönmek istiyoruz. Burada bakın checkout yapıldığından bahsetmiş. Burada bakın sadece checkout yapılıyor. Yani ona geri dönebiliriz. Hemen şunu kapatalım. Gerçi kapatmaya gerek yok da her neyse. Git diyoruz. Checkout diyoruz ve yapıştırıyoruz. Bakın önceki haline geri almış olduk. Tabi burada yeni bir branch oluşturup dostlar bunu daha sonrasında hani fix branch yapıp tekrar dönebiliriz de. Veya hard reset de yapabilirdik. Şu an bakın geriye dönmek istiyorum. Git checkout master yazalım. Şimdi dikkat edin, git checkout master dedik ve geri dönmüş olduk. Master.md'de bakın controller duruyor. Hard reset yapsaydık git reset --hard deseydik, bakın dikkat edin. Hard reset yaptık. Bakın controller gitmiş oldu. Umarım anlamışsınızdır. Bunlara takılmayın. Bunlar ayrı bir konu. Şu an sadece branch'e odaklanın. Şimdi ben hard reset'i geri almak için reflog kullanmakta bir zorundayım dostlar. Çünkü ID'si siliniyor. Şöyle bakın. Burada dostlar şöyle biraz küçültelim. Burada yaptığınız tüm işlemleri görebilirsiniz. Bakın moving diyor. Burada reset diyor. Checkout yaptığımızdan bahsediyor dostlar. Bakın görüldüğü gibi checkout yaptığımız belirtilmiş. Burada şu satır dikkatimi çekiyor. Bakın merge işlemi yaptığımızdan bahsediyor. Hızlı bir şekilde yapılmış. Fast forward. Buna geri dönmek istiyorum. Dolayısıyla geri döneceksem, geri dönerken yani geri dönmek dediğim tekrar ileri gideceksem genellikle hard komutu kullanılır. Hani mesela geriye soft'la giderseniz de ileriye hard'la gidilir. Bunları kanalımızdan bulabilirsiniz. Hard dedik. Bakın şimdi dikkat edin, controller tekrar buraya gelecek. Biraz geç geliyor bende. Evet bakın controller gelmiş oldu. Yani merge işlemini görmüş olduk. Şimdi geliyoruz bakın master'dayken servis branch'ine geliyoruz ve checkout diyoruz. Şimdi servis branch'inde bakın yukarıda değişti. Kodlarımızı yazacağız. New diyoruz. File diyoruz. Örneğin service nokta md yazabiliriz. Ama bunu yazmadan önce burada ne dikkatinizi çekiyor? Bakın burada ne dikkatinizi çekiyor? Ben ne yaptım? Controller'ı master'la birleştirdim. Ama şu an servis branch'im güncel değil. Bakın o yüzden hani önceden genellikle branch'leri oluşturmayın dostlar. Sonradan oluşturun. Hani ben birleştirdim ya, hop yeni bir tane branch oluşturayım. Önceden yaparsanız uğraşmak zorunda kalırsınız. Biz demin mesela en baştan repository servisi oluşturduk. Oysa ki controller'ı yapın. Daha sonrasında birleştirin master'la, sonra yeni branch oluşturun. Şimdi bakın burada controller yok dikkat ederseniz. Yani master burada güncel halinde değil dostlar. Bakın güncel halinde değil. Buraya geliyorum. Şimdilik bakın şöyle yazmayı deneyelim. Akla gelen ilk şey master git merge şeklinde yazmak. Bakın şimdi düzelmiş oldu. Diyebilirsiniz ki zaten tek satır şey yazıyoruz ama olsun, yine de düzenli gitmek önemli. Zaten genelde bir branch'te bir kişi, diğer branch'te başka kişi çalışır. Şimdi bakın temizliyoruz. Şu an servis branch'indeyiz. Şimdi servis branch'indeyiz. Tekrardan bakın buraya geliyorum. File diyorum. Service.md yazalım. Diyelim ki servis şeklinde. Zaten bunu serviste yazdığımızı biliyoruz. Hemen git add nokta diyeceğim. Daha önce yazmıştık. Sonrasında kendimiz yazalım. Git commit -m diyorum. Servis kodları servis branch'inde yazıldı. Buradaki yanlışlara falan çok odaklanmayalım. Şimdi uğraşmayalım. Bakın serviste işimiz diyelim bitti. Ne yapacağız işimiz bittiğinde? Master'a geri döneceğiz. Checkout diyorum. Bakın master'dayız. Şimdi burada dikkat ederseniz tabii doğal olarak servis yok. Ne yazıyoruz? Git merge feature service. Diyor ki sen servis demedin diyor. Şöyle gelelim. Feature service diyelim. Bakın fast forward oldu. Servis dosyasını buraya şimdi geldiğinden bahsediyor. Biraz bekleyelim. Şöyle tıkladığımızda burada direkt geliyor. Hani beklemeseniz olur. Hani sizin bilgisayarınız çok iyiyse zaten direkt gelir. Bakın servis de buraya gelmiş oldu. Şimdi tamam, artık merge'i anladık. Repository'de bir de sorun oluşturalım. Bakın geliyorum, master'dayım. Bu çok önemli. Şimdi repository'e geçtim. Checkout dedim. Şimdi repository bir kere güncel değil. Git merge master diyoruz. Hop, güncel olmuş oldu. Bakın serviste geldi. Repository'de kendine özgü file diyelim. Repository.md oluşsun. Gelelim repo diyelim. Sonra burada git add nokta. Sonrasında tabii ki de git commit -m diyorum ve repository branch repo yazıldı diyelim. Enter'ladık.
Bakın tamam, bu tamam. Repository'yi yazmış olduk. Şimdi ya da şöyle yapalım. Bu yine bir sorunsuz şekilde bir commit edilsin son kez. Bakın git merge master dedik. Daha doğrusu yanlış yazdık dostlar. Git merge master demeyecektik. Her neyse. Şu an sorun yok. Zaten güncel olduğundan bahsediyor. Biz burada switch ile master'a geçeceğiz. Switch master. Şu an master'dayken merge yapacağız. Git merge diyorum. Feature, daha sonrasında repository olarak yazıyoruz. Şu an bakın hepsi gelmiş oldu. Tamam, şu an her şey güzel gidiyor. Şimdi diyelim controller branch'inde tekrardan bizim işimiz var. Bakın geliyoruz controller branch'ine, checkout diyoruz. Bakın burada servis var. Servis ve repository yok. Hemen diyoruz ki git merge master diyelim. Ve bakın buraya gelmiş oldu. Geliyoruz. Servise dönüyoruz. Şu an bakın dikkat ederseniz servisteyiz. Buraya eğer siz git, şöyle düzgün yazalım. Git yazarsanız, diff yazarsanız, master yazarsanız, hani master'da ne var bunda ne yok görebilirsiniz. Örneğin bakın bunda repo dikkat ederseniz yokmuş. Buna hemen repo şöyle git merge master diyerek ekleyelim. Şimdi bakın repo da buraya gelmiş olacak. Evet, repository'de gelmiş oldu. Şimdi dostlar bakın git status diyelim. Git status diyelim. Bakın görüldüğü gibi commit edecek herhangi bir şey yok. Yani bu işlemler hani buraya geldikten sonra tekrardan commit yapmıyorsunuz. Bunu dikkat edin. Merge otomatik commit yapıyor. Şimdi gelelim merge'de sorun oluşturalım. Yani otomatik yapmasın. Bakın controller'a geçiş yapıyorum. Controller'da bakın controller'da burayı controller 2 olarak bir kez daha yazdık. Ne yapmamız gerekiyor? Git add nokta git commit mesajı yazdıracağız. Tire m diyelim. Controller 2 yazıldı. Nerede yazıldı? Feature controller'da. Enter'lıyoruz. Bakın burada controller 2 yazdık. Geliyoruz master'a. Master'a geri döndük. Checkout dedik. Şimdi ben burada hani normalde ne yapmam lazım? Git merge controller olarak yazmam lazım. O zaman otomatik olarak birleşir. Şurada controller alta controller 2 şeklinde gelir. Ama ben burada diyorum ki deneme yanılma yazdım. Bakın burada değiştiririm. Dikkat edin. Şimdi geliyorum. Diyorum ki git add nokta, sonrasında git commit tire m diyelim ki master'da iken controller nokta md'ye deneme yazdık. Bakın enter'lıyorum.
Şimdi bu böyle olmuş oldu. Çok ilginç değil mi? Şimdi geliyoruz. Diyoruz ki controller'daki değişikliklerle birleştirmek istiyoruz. Git merge feature controller. Hop, bakın burada bize otomatik olarak kızdı göreceğiniz üzere. Yukarıda merging master uyarısı verilmiş oldu. Beklediğimiz bu uyarı, bakın auto merging işlemi sırasında conflict işlemi olmuş oldu. Yani bir çakışma olmuş oldu. Merge conflict hatası bundan kaynaklanır. Diyor ki bakın otomatik merge fail oldu, hatalı oldu. Diyor ki siz karışıklıkları düzeltin diyor, çakışmaları düzeltin. Daha sonrasında sonucu commit edin diyor. Bakın bu çok önemli. Biz burada düzeltme yapacağız fakat artık otomatik commit olmayacak. Biz kendimiz burada commit yapmak zorundayız dostlar. Bu dediğim gibi çok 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 önemli. Nasıl yapacağız? Şimdi burada tabii kendiniz de yapabilirsiniz ama önce kolay yolu gösteriyorum. Bakın yukarıda merge master'ın yanında yeşil ok var. Resolve conflict diyor. Biz doğrudan sağdan tıklayalım. Şimdi diyor ki burada bakın açıldı. Şöyle umarım görebiliyorsunuzdur. Büyütelim. Bakın sol taraf diyor ki change from master. Master'da yapılan değişiklikler. Master'da ne yapılmış? Deneme yanılma yazılmış buraya dikkat ederseniz. Turuncuyla gösterilenler. Şimdi ortadaki bu kısma takılmayın. Sağ tarafta da diyor ki feature controller, yani controller branch'inde ise sadece controller 2 yazılmış. E ben hangisini alayım diyor. Master'da deneme yanılma yazdın diyor. E controller branch'inde controller 2 yazdın diyor. Ben hangisini alayım diyor. Siz buradan bakın dikkat ederseniz ok tuşları var. Bunu kabul edebilirsiniz. Buna tıklayarak deneme yanılmayı alabilirsiniz dostlar. Bu çok önemli. Şimdi bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın deneme yanılma şeklinde. Veya bakın veya sağ tarafta sağ tarafı seçebilirsiniz, right. Ya da siz buraya yeni bir şey bile girebilirsiniz. Bakın buna da dikkat edin. Yeni bir şey bile girebilirsiniz dostlar. CTRL Z'ye basarak geri alıyoruz. Diyelim bunu istiyorsunuz. Bakın buna tıklayabilirsiniz. CTRL Z ile geriye alırsınız. Ben burada controller 2 yazmasını istiyorum. Dolayısıyla sağ tarafa tıklıyorum. Buna tıklıyorsunuz. Bakın continue merge değil. Evet, bu arada biz yanlış tıklamış olabiliriz. Onu düzeltiriz. Soldakine tıklayacaksınız dostlar. Soldakine tıklayacaksınız. Bakın yukarıdaki uyarı dikkat ederseniz gitmedi. Bu uyarı ne diyor? Bakın commit edilene kadar gitmiyor dostlar. Gelin. Bu arada bakın git status deyin. Git status'ta bakın modifiye edildiğinden bahsediyor dostlar. Hani tekrardan git add nokta yazmanız bir şeyi değiştirmez. Git commit -m merge düzel. Daha doğrusu düzeltmedik. İlk defa merge yapıyoruz. Hani merge düzgün yaptık. Merge düzgün yapıldı diyelim. Enter'layalım. Bakın. Şimdi dikkat edin, yukarıdaki uyarı gitti ve burada controller controller 2 kalmış oldu. Şöyle kapatalım.
Bakın master'dayız, controller'dayız. Controller 2 kalmış oldu. Hani ben burada yazdığım deneme yanılmayı seçseydim o zaman dostlar o yazardı. Tabi controller'daki değişmezdi. Bakın controller'daki değişmezdi. Şimdi gelelim bir tane daha sorun oluşturalım. Daha iyi görün. Bakın servise geçiyorum. Gereksiz kısımları kapatalım. Şimdi servise geçtim ya. Bakın servis güncel değil. Servisi güncelleyelim. Git merge master diyelim. Hop, bakın gelmiş oldu. Şimdi bakın şundan bahsetmek istiyorum. Bir branch oluşturulduğunda oluşturulduğu commit'i referans alıyor. Master üzerinde ilerledikçe, commit ekledikçe diğer branchler bakın otomatik olarak güncellenmiyor. Bu çok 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 önemli. Dolayısıyla başka bir branch'e geçtiğinde orada master'daki son değişiklikleri görmek istiyorsak git merge master veya git rebase master yapmamız gerekiyor. Her seferinde mi derseniz, eğer branch'ini hep master'la güncel tutmak istiyorsak evet, düzenli olarak merge yapmalıyız. Ama illa her geçişte değil, sadece ihtiyacımız olduğunda, örneğin master'da yeni commitler geldiyse, yani ne olur ne olmaz yapın dostlar. Hani yeni commit geldi mi gelmedi mi tabii bakmak isterseniz. Bakın burada alternatif var. Dediğim gibi alternatiften bahsetmiştim. İşimiz bittikten sonra branch oluşturabiliriz. Branch'i master'dan sonra oluştur. Eğer yeni branch'i master güncelken açarsan zaten merge yapmana gerek kalmıyor. Ya da sonradan merge edebilirsiniz dostlar. Şimdi onlara değineceğiz. Bakın biz bunu güncellemiş olduk ve otomatik olarak merge olduğu için commit yapmış oldu. Şimdi geliyorum servislere sorun oluşturalım. Bakın burada normalde servis 2 yazsın. Servis 2 yazsın. Dikkat edin, servis 2 maviye döndü. Burada git seçeneği var. Bakın burada şöyle gösterelim. Git add seçeneği var bakın. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi gelelim git status diyelim. Bakın modifiye edildiğinden bahsediyor. Git commit -m diyelim. Daha sonrasında diyelim ki servis branch'inde servis 2 yazıldı. Enter'ladık. Şimdi bakın geri döneceğim. Git checkout diyeceğim ya da switch diyebilirsiniz. Git checkout master. Şimdi master'da bakın servis halinde kaldı. Direkt merge yaparsak hiçbir sorun olmaz. Ama ben burada bir değişiklik yapmak istiyorum. Diyorum ki yine aynı şekilde yapalım. Deneme yanılma yazdık. Ve bunu bakın git add nokta dedik. Git commit olarak yazdık. Enter'layalım. Evet bakın commit işlemi gerçekleşti. Şimdi konsolu temizliyorum. Diyorum ki ben bu master'ı git merge diyerek birleştirmek istiyorum. Feature Servis branch ile birleştirmek istiyorum. Yine conflict oldu. Bakın bana diyor ki hangisini seçeceksiniz? Şimdi resolve conflict seçeneğine geliyorum. Bu sefer soldakini seçelim. Deneme yanılmayı bu sefer seçelim. Soldakini bakın işaretliyorum. Hani işaretlemeden de burada yazabilirsiniz. Hani demin oklar geliyordu ya, oklardan da seçebilirsiniz dostlar. Ama dediğim gibi burada bakın istediğinizde yazabilirsiniz ya da oradan seçebilirsiniz. Ben dedim ki bu sefer deneme yanılma olmuş olsun dedik, dikkat ederseniz. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Git commit tire m, hani hata olduğu için commit yapacaksınız. Deneme yanılma diyelim. Şimdi bakın bu şekilde olmuş oldu. Kapatalım. Bir daha açalım. Bakın. Ben şimdi diyelim servise geri dönersem ne olacak? Bu sefer onunkini seçmemiştim. Bakın. Servise geri dönüyorum. Checkout diyorum. Dikkat edin. Şimdi burada bakın servis hala kendi bildiğini okuyor. Hemen diyorum ki hop orada dur. Git merge master yazıyoruz. Hop bakın burada conflict oluşmaz alt yapı olduğu için dikkat edin. Otomatik olarak master'daki değişiklikleri kabul etmek zorunda kaldı. Yani alt sınıflar ezik gibi davranıyor, diğerini kabul ediyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi feature branch oluşturduk. Bakın dediğim gibi burada new branch kısmından kolaylıkla branch oluşturabilirsiniz. Var olan branch'i silmek için diğer bir branch'e geçiş yapmanız gerekir. Şöyle yapalım. CLS diyelim, büyütelim. Bakın git branch diyoruz. Branch'in nerede oluştuğu çok önemli. Genellikle master'dayken oluşturuyoruz. Bakın ben şimdi master'a geçmek istiyorum diyelim. Ya da önce evet master'a geçelim. Git switch master diyelim. Şimdi yeni bir branch oluşturalım. Sonra onu sileceğim. Git switch diyorum. Tire C diyorum. Create anlamına geliyor. İsmi de deneme olsun. Şimdi tekrardan master'a geri dönüyorum. Tekrardan branchleri sizlere gösteriyorum. Bakın master'dayız. Yanında yıldız var ve yeşille yanıyor. Bu iki noktadan çıkmak için W tuşuna basıyoruz. Q yazıyoruz sonra. VQ. Bazen Q'la da çıkabiliyor. Şimdi ben burada denemeyi silmek istiyorum. Nasıl sileceğim? Bakın git branch diyorum. Demin ne yapıyorduk? Modify ile değiştiriyorduk. Silmek için ise delete yazarız. Neyi sileceğiz? Deneme. Enter'ladık bakın. Deleted branch was deneme gibi gibi burada bize gösteriyor. Gerçekten silindi mi bakalım. Git branch. Evet bakın silindiğini görmektesiniz. Ya tabii bu işlemler çok basit olduğu için hani günümüzde hani böyle gerçekten kod yazan kaldı mı bu da soru işareti. Çünkü burada bakın çok rahatlıkla oluşturup silebilirsiniz. Geliyorum yeni branch diyorum. Tekrardan bu sefer diyelim ki deneme 2. Bakın checkout olmasın. Ona geçmesin istemiyorum. Deneme olarak oluşturduk. Sonra geliyoruz. Bakın Burada deneme 2 görmektesiniz. Buraya geliyorsunuz. Delete diyebilirsiniz, rename diyebilirsiniz, merge yapabilirsiniz, farklılıklarını görebilirsiniz, aradaki farka bakabilirsiniz. Merak etmeyin, bu konuda biraz kafanız karışmış olabilir. Bir sonraki videomuzda örnek yapacağız. Hoşça kalın.